İki uzun, iki kısa, droplu F on altı. Mutabık blok elli iki plus görünüyor. Ama öndekine çakabilirim.
Sosyal Kuvvetler'den herkese merhabalar. Ben Mehmet Ali Ertoş. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi günü, yani bundan iki gün önce Milli Savunma Bakanlığı Girit Adası'ndan kalkan ve Güney Kıbrıs'a doğru ilerleyen, yani Türkiye'nin Navtex ilan ettiği bölgeye yaklaşan Yunanistan'a ait altı adet F on altı savaş uçağına Konya üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı yüz otuz ikinci Hançer Filo'ya ait uçaklar tarafından önleme yapıldığını ve uçakların bölgeden uzaklaştırıldığını açıkladı. Görüntülere geçmeden önce bilmeyenler için Navtex'in ne olduğundan kısaca bahsetmek isterim. Navtex, meteoroloji tahminleri, seyir bilgileri, aciliyet, emniyet ve denizde çalışma yapılan sahalar hakkında denizcilere bilgi veren bir haberleşme sistemi. Ülkelerin deniz kuvvetleri de yapacağı eğitim ve tatbikatların bilgisini önceden duyurarak, yani Navtex ilan ederek bu sahalara girilmemesi konusunda uyarılarda bulunuyor. Bu kapsamda Türkiye'de Akdeniz'de Navtex ilan ederek Kıbrıs açıklarında araştırma çalışmaları yaptığını duyurarak bu bölgeye girmeyi yasaklamıştı. Bakanlığın yayınlamış olduğu bu görüntüler uçaktaki head-up display'e ait. Türkçe'ye başüstü göstergesi olarak çevrilen head-up display yıllardır savaş uçaklarında kullanılıyor ve günümüzde yolcu uçaklarından otomobillere kadar birçok alanda karşımıza çıkmaya başladı. Bizim buradaki amacımız videoyu izleyen ancak ekrandaki ifadelerin ne anlama geldiğini bilmeyenler için kısa bir özet geçmek. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan videoya geçelim. otuz iki bin fit yükseklikte başlıyor ve yüksekliğin dört bin fit seviyelerine kadar düştüğünü görüyoruz. Bu görüntülerin sosyal medyada binlerce kişi tarafından paylaşılması bazı soru işaretlerini beraberinde getirdi. İlk olarak sol taraftan başlayalım. Üst kısımda yer alan bu sayılar pilotun o anda maruz kaldığı G kuvvetini gösteriyor. Görüntüleri incelediğimizde maruz kalınan G kuvvetinin dört nokta yedi seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Tabi bu sadece bizde paylaşılan görüntülerdeki değerler. Hemen altında ise uçağın o anki hızını görüyoruz. Bu hız knot, yani deniz mili bölü saat olarak hesaplanıyor. Bizim yaygın olarak kullandığımız kilometre bölü saate çevirdiğimizde şu değerler ortaya çıkıyor. Sağ tarafta aynı hizada, yani tam karşıda yer alan değer ise uçağın yerden yüksekliği. Biraz önce sizlerle paylaştığımız otuz iki bin fit ifadesi yerden yüksekliğin yaklaşık dokuz bin yedi yüz elli metre civarında olduğu anlamına geliyor. Bu sesler ısı güdümlü A I M dokuz Sidewinder'ın Yunan uçağına kilitlendiği konusunda pilotu bilgilendiriyor. Biraz önce söylediğimiz gibi dog fight sırasında oldukça yakın seviyelere geliniyor ki ekranda yer alan çarpı işaretleri füze atışı yapılamayacak konusunda yine pilotu ikaz ediyor.
Bingo. Bingo.
Bingo sesi yani yakıt ikazı ise oldukça tartışıldı. Konu hakkında bilgi sahibi olmayan insanlar sosyal medyada Türk jetlerinin yakıtın bitecek şeklinde iddialar ortaya attı. Aslında burada herhangi bir tehlike söz konusu değil. Uçak pilot tarafından daha önce belirlenen yakıt seviyesine gelindiği konusunda ikazda bulunuyor. Yani yakıt azalıyor evet, ancak herhangi bir tehlike oluşturmuyor. Bu kısımda ise pilotumuz gözle yaptığı kontrol sonrasında Yunan uçağında iki adet Amram ve iki adet Sidewinder füzesinin yanı sıra drop yani ek yakıt tankının bulunduğunu belirtiyor.
Gazi Hançer altı yedi V I D sonucu iki uzun, iki kısa, droplu F on altı. Mutabık blok elli iki plus görünüyor.
Ek yakıt tankları uçağın daha fazla menzile sahip olmasını sağlıyorsa da ağırlığı artırdığı için manevra kabiliyetine ve uçağın süratine olumsuz etkide bulunuyor.
Lock.
Altı milde e, dost kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz bir beş sıfır hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Mutabık takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim, defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Gazi Hançer altı yedi V I D sonucu iki uzun iki kısa droplu F on altı. Mutabık blok elli iki plus görünüyor.
elli iki plus alındı, takibe devam ediyoruz.
altı yedi.
Peki hocam, ben sizin e, bekinizde öndeki kilit olarak devam ediyorum bilgi. Sağ taraf.
Anlaşılır. Liderleri manevra.